Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hmm, Yapılar Bayramı yaklaşıyor. Ben de Yapılar Bayramı birlikte yapalım dedim. Birkaç tane. Bir tane hesap oturumu vardı. Diğer oturumum kapanmıştı. Oturumu geri al aldım ama harit çok iyi bir tane haritam vardı. Silinmiş. O yüzden yeni dünya açtım. Başlayalım o zaman. Ee, ya telefonum var şu an yanımda. Bir saniye. Telefon var yanımda. Telefondan bakarak yapacağım bu işleri. Telefonu kaydettim. Hmm, bir tane build'im vardı. Onu açacağım şimdi. Veya bunu yapmayalım. Şundan yapalım. Ee, arkadaşlar ayarlamaya çalışıyorum. Tamam, ayarladım. Bir saniye. Kapattık. Bunu kapatsak tamam oldu. Malzemeleri alalım. Siyah hmm. Neydi? Tamam. Değil. Bir saniye. Hı, akasyaymış. Tamam, şu var. Şu silinmiş değil. Şu. Şu. Şey gitti. Tamam. Um, bir de şu. Bir tane daha şey lazım. Nerede o? Bu. Akasya kapı değil. Tuzak kapısı oldu. Şu. Tamam. Bir saniye bir bakalım. Ee, normal odunu şu. Bir de neyi lazım? Bir de merdiveni. Ee, açalım. Bir de mum lazım. Beyaz mum. Tamam. Arkadaşlar bu yılda başlıyoruz o zaman.
Arkadaşlar bir saniye. Videoyu unuttum, açık kalmış. Taş merdiven üstüne bu. Arkadaşlar alt tarafı yavaş yavaş çıkıyor. Bir tane daha şunun üstüne konulacakmış. Ha, yanlış koymuşuz. Onun üstüne şu. Aynısını diğer tarafa da yapacağız. Tamam. Şimdi bir saniye. Arkadaşlar ben aşağı kısmı yapınca devam edeyim. Arkadaşlar ön kısmını tamamladım. Zaten ne olacağı belli oldu da arka kısma geçeceğim şimdi. Ee, tamam. Arkadaşlar ilk boyu da bitirdim. Göstereyim size. Balkabağı. Şöyle döneyim. Üstüne bakın. Üstünde bunlar var. Üstüne bir kat daha çıkar çekebilirdim de gerek yok. Ee, arkadaşlar balkabağına kaç kaç verdiğinizi yorumlara yazın. Aa, bir saniye, daha balkabağı bitmedi. Bir saniye. Birazcık daha var.
Bitti mi işimiz? Arkadaşlar ben bitince devam edeceğim. Arkadaşlar bu ilk bitti. <laughs> Sonunda. Siz yokken ben bir yirmi dakika falan uğraştım buna. Şimdi ikinci bölüme geçeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bir envanterimi düzenleyeyim. Bir saniye. Ya. Ha, tamam. Ee, şimdi bir bakalım. Şunu tamam. Bu. Şu kara taş bloğu. Kara taş bloğu nerede? Güzel kara taş kullanayım. Ee, kara, kara taş basamak. Odun. Dur bakalım şu mu? Hangisi abi? Bir saniye bir. Arkadaşlar ben bitirince devam edeceğim. Arkadaşlar bu yapı da bitti. Göstereceğim şimdi. Şöyle bir şey oldu. Üstünde de bir şeyler var. Şöyle. Şimdi iki tane yapımız kaldı. Onları da yapayım. Size göstereceğim. Arkadaşlar bitti. Şöyle göstereyim. Bir tane kaldı. Onu da yapıp geleceğim direkt. Bay bay. Arkadaşlar bu build'i bitirmem bayağı zaman aldı. Ve bu build'i de bitirdim. Gördüğünüz üzere. Bütün build'leri teker teker göstereyim ben size. Şöyle.
Kahvaltı etmedim.
Balkabağı, cadı kazanı, hayalet ve e, bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atın, yorum yapın. E, bu build'de on üzerinden kaç verdiğinizi yazın. Bugün belki bir tane daha sürpriz video gelebilir. Ve bye bye.